Merhabalar, öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bize firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Firmamız yaklaşık Bereket 2 şubesi olarak 2 yıldır açılmış faal durumdayız. Bundan önce Bereket 1 diye şubemiz var. Yine Tuzla bölgesindedir o da.
Ürünleriniz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Hamur çeşitleri diyelim, açma, simit, poğaça, ekmek, Ramazan pidesi, diğer pideleri tamamen kendimiz üretip, kendimiz pişirip, kendimiz müşterilerimize sunmaktayız. Ve ayrıyeten bütün kahvaltılık çeşitlerimiz mevcuttur. Pastagiller çeşitleri mevcuttur. Ramazan'a özel, tabi Ramazan'ın vazgeçilmezi Ramazan pidemiz özellikle meşhurdur bu semtte. Sahura kadar açız, onu da belirtelim. Bereket 2 olarak kafe müşterilerine kafe hizmeti de vermekteyiz. Özellikle yol güzergahı üzerindeyiz. Demokrasi Caddesi üzerindeyiz. Bütün müşterilerimiz, bütün isteyenler bize kolayca ulaşabilirler.
Son olarak izleyicilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Temizlik ve müşterilerimizin memnuniyeti bizim için üst safhadadır. Sağlığınız bizim için önemlidir.